Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte ZenitMC sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından ZenitMC'nin bütün bilgileri bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar sunucu Skyblock bir sunucu. Sunucunun dual sistemi de var ve bu sunucuda da arkadaşlar bir serimiz olacak. Bu sunucuda da seri yapmayı düşünüyoruz. Skyblock bir sunucu ve kitlesi gayet büyük bir sunucu gördüğünüz üzere. Ve burada VIP alanlar da fazla. VIP fiyatları da gayet ucuz. Yani sunucuya göre. Yani normalde mesela böyle sunucularda 50 TL gayet uygun. Çünkü 20 çeken 10 çıkan sunucularda genellikle 50 TL oluyor. Bu sunucuda 50 TL VIP. İndirimlerle birlikte zaten 25'e 30'a 40'a düşer. Burada arkadaşlar adanızı oluşturabiliyorsunuz. VIP bilgi görebilir. Biraz da kasma var bu arada sunucuda. Sunucuyla alakalı bak. Bir şey oluyor sunucuda bak, burada bir şeylik oluyor. Adamız var. Adamızı gösterelim. Ada oluştur diyorsunuz. Buradan size adayı oluşturuyor. Böyle bir taş makinesini de hazır olarak size getiriyor. Ada gardiyanından da bütün NPC menüsünü, çiftçiyi, postacıyı falan hepsini buradan halledebiliyorsunuz. Kitinizi alabiliyorsunuz da arkadaşlar. Oyuncu kitinizi aldıktan sonra şöyle bir setinizi giyiyorsunuz. Böyle de buradan taş kazıyorsunuz. Sunucuyla alakalı bu arada bir sorun var gibi de benle alakalı. Büyük ihtimal benimle alakalı. Arkadaşlar burada da etkinlik takvimi var. Etkinlik takvimlerini buradan görebiliyorsunuz. Her gün saat bunlar oluyor her gün. Bunları da kaçırmayın. Burada sunucu bölgeleri var arkadaşlar. Adaya gittik. Sıralama. Sıralamaya gidelim. Sıralamada arkadaşlar gördüğünüz üzere 89K ile Benetlu Fan diye biri var. Mrs. Traffic bunlar oyunda mı acaba? Yani bunlar yalan mı acaba? Bakalım. Krebs. Niye bunlar oyunda değil ya? Adusamus. Ben olsam oyunda olurum da hiçbir oyunda değil. Bir bak merak ettim şimdi böyle. Böyle şeyleri merak ederim. Q-Tak yok. Bunlar hiçbir oyunda değil arkadaşlar. Ama oyunda olurlar. Slash warp yazıyoruz yine. PvP arenamız var. PvP arenada en çok adam öldürenleri görebiliyoruz burada. Öldürme ve burada öldürme. Hangisi acaba bu? Ne oluyor? Anlamadım tam. PvP arena gayet büyük gördüğünüz üzere. Şuradan da göstereyim. Aşağı atlamayayım şimdi. Ha, buradan da aşağı atlayabiliyoruz büyük ihtimal. PvP arena gayet büyük. Sunucuya göre uyarlanmış. Sunucunun kitlesine göre gayet güzel. Kasalar var. Tak kasası, zenit kasası, spawner kasası, nadir kasası, etkinlik kasası, oy kasası, risk kasası, Skytroop kasası, Efsun Ger kasası, mistik mesaj kasası, booster kasası mevcut arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da köylü takas var. Kafa marketi var. Bu market üzerinde dekorasyon kafalarını elde edebilirsiniz diyor. Canavar işte dekorasyon kafalarını işte parayla alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar avcı, tasarımcı var. Böyle işte bunları şey yapabiliyorsunuz. Yine altın buranın sistemi. Yani para şeyi altın. Fırıncılardan böyle altın falan alabiliyorsunuz bunları. Burada takaslar var işte. Skytroop marketi var. Stoksuz eşyalar burada. İşte elitre alabiliyorsunuz. 41 Skytroop'a. Bu şekilde. Mega VIP de alabiliyorsunuz ödüllü. VIP'yi de alabiliyorsunuz. Stok 3'müş. Bu bitmiş stoğu. 150 bin Skytroop biriktirirseniz VIP alabiliyorsunuz. VIP sınırsız mı acaba, öyle bir şey mi var? İnşallah öyle bir şey yoktur ya. Çünkü öyle herkes vallahi kasılır. Ama öyle bir şey olmasa güzel ha bir yandan. Böyle seviye sistemleri var. Airdrop Kralı diye bir yer var. Airdrop kasası var burada arkadaşlar. Cadı doğurucu falan var. Antik kalıntılar. Bayağı iyi. Burada da bir 15 sonsuzluk merceği var. Airdrop kasası veriyor. Gayet iyi. Buraya gidebiliyor muyuz biz? Uzak kaçış. Biz giremiyoruz. Büyük ihtimal bir şeyden sonra gibi. Düelle bilgi var. O da gerek yok. Büyücüyü zaten gitmiştik. Başlangıç takası. Çiftlik alanı. Bütün ürünler 6 dakika sonra yenilenecekmiş arkadaşlar. Burada çiftlik falan var. Mevsim kasası var. Tavuk doğurucu falan burada yapabiliyorsunuz. Sunucuya yeni gelenler bunları net yapmak lazım. Çünkü arkadaşlar buradan kasılıyorsunuz. Bunları böyle kazıyorsunuz. Bak orada havuç yeri var. Burası pancar yeri. Ve Skytroop'u da böyle kazanıyorsunuz. Bak Skytroop deli gibi kazanıyor. 150 bin yapmak bu arada aşırı basit. Bak şu an 97 mesela. Bir tane kırdım. 0,73 verdi. Full 0,73 vermiyor. 1 verdi mesela bu sefer. Yani kafasına göre veriyor ve gayet bu arada çok iyi. Şunları mesela hepsini kırsa tek başına. Bak herkes kazıyor. Hepsini tek başına kırsa 150 bin yaparsa rahat. Büyük ihtimal bu VIP alanların hepsi VIP almadı. Parayla almıştır tabi bazıları. Alan vardır çoğu. Büyük ihtimal 150 bine Skytroop biriktirerek aldılar. Çünkü Skytroop çok basit yani. Buradan yemek ihtiyaçlarını da karşılayabiliyorsunuz. Yani isterseniz şuradaki çiftlik alanından bu arkadaşı da satabilirsiniz. Bu NPC arkadaşı. Bunlar mevsim küreği falan, mevsim parçası. Bayağı güzel sistemleri var. Göktaşı alanı var. Burada arkadaşlar bir etkinlik. Göktaşı düşerek. Burada etkinlik oluyor. Gördüğünüz üzere. Bir aşağı inelim bakalım. Böyle bir yer. Burada arkadaşlar Mob Arena var. Burada dehşet kasası var. Bu dehşet pantolonu falan bunlar çıkıyor. Güzel. 24 dehşet parçasına bir tane dehşet kasası sahip olabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz işte Mob Arenalar falan doğuyor. Onları falan kesiyorsunuz. Sunucu bu şekilde. Oy vererek bir güne kadar fly kazan diyor mesela. Bunlar mesela var. Bunlardan biz kaçalım. Biz hiç bulaşmayalım.
Burada arkadaşlar işte kişisel ayarlar falan var. Parkur sıralaması abi bak. Abi işte. Parkur. Ya biz parkuru seviyoruz yani. Bakalım parkur nasıl? Güzel mi? Nasıl parkura başlıyoruz? Heh. Abi dur ya, hemen başladı. Heh. Nerede? O buraya mı atlayacağım? Orayı nasıl atlayayım ben? Parkur sıralaması da bu şekilde. Bu arada bir daha deneyeceğim ya, atlarım ben. Aynen. Evet, böyle boşluk olması daha iyi. Direkt durmadan. Abi bu zormuş ama ya. Bak bu bayağı zorladı. Ama güzel. Harbi çok iyi. Burada arkadaşlar sunucu marketi falan var. Gördüğünüz üzere. Sunucu marketi normal. Burada işte renkli bloklar falan. Gayet güzel. Arena işte slash duel sistemi var. Duel nedir falan. Duel'de de işte 1v1 vs atabiliyorsunuz. Eşyalarınızı kaybetmeden. Sunucunun verdiği setlerle atabiliyorsunuz. Tabi bahisli de yapabiliyorsunuz. İşte kazanana 100 altın falan gibi yapabiliyorsunuz. Sipariş var. Burada sipariş diye bir şey var. Sipariş yazalım bakayım. Sipariş de bu şekilde arkadaşlar. Oyuncu siparişi. Bunu bana işte getirene 3K falan vereceğim gibi. Şey yapabiliyorsunuz. Teslimat gibi yani arkadaşlar. Mesela bunu verirseniz adama size 3K şey veriyor. Ev sünger kasası falan buradan satılıyor. Fiyatlar bu şekilde yazıyor. Günlük ödül burada arkadaşlar. Günlük ödülü de buradan alalım. Günlük ödülü de 3 elmas verdi. Sonraki günlük ödüller gözüküyor mu? Yok. Ödülleri gözükmüyor. Teslimat sistemi de var. Burada patates teslimatı, teslimatı biliyorsunuz. Toptancı zaten daha demin gösterdik. Dediğim gibi yani sunucu bu şekilde. Menüler falan var dediğim gibi böyle gayet büyük bir sunucu. Tüccar varmış. Bakalım tüccar. Tüccar arkadaşlar işte stok ekleyebiliyor musunuz? Slash ah gibi. Slash ah var değil mi? Aynen. Millet mesela buraya ürünlerini eklemiş satmak için. Gayet güzel. Arkadaşlar sunucu bu şekilde. Seri olacak bu sunucuda da. Skyblock bayağı zamandan beri bir seri yapmıyoruz. Ekipçe ve sizlerle birlikte seri yapacağız. Zaten önceki Tovlu sunucusunda da seri yapmıştık ve birinci olmuştuk. Bu sunucuda da birinci olmayı düşünüyoruz. Tabi burada birincilik bir sistem yok. Nasıl yapacağız onu da bilmiyoruz ama birinci bir şekilde olacağız. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum. ZenitMC'ye. Açıklama kısmında zaten ZenitMC'nin bütün bilgileri var. Hepiniz gelebilirsiniz sunucuya. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sunucu hakkında ne düşünüyorsanız yorumlar hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.